Onun şimdi dedim ya, vatandaş 125 bin lira vermez. Çok zor olduğundan dolayı mümkün olur ama hakkıyla alıyoruz yani. Mesela çeyrek verdiği bakacağım. Ben bastı, ben sana. Ne diyor? Ne Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne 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 diyor? Ne diyor? Ne Beşin bu çok teyfiz ediyor. Özür dilerim. Ben söyleyeyim. mi? Altı yüz Ama selam geçin. Bunu kullanıp çözeceğim. Ne 엄마, yaşadığım, yaşadığım, ouais. Aha, ne biçim? Eder okusu bulmuş. Alır, alır. Alır, alır. Alır, dersen ne de bereket evet, yani. sağlarım, var. Sağ olun. Allah'a emanet Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Evet. Şimdi bunun bir saat sonra takribi yani bu aralarda sen toplantısı gelecek. Telefonu ama şimdi dedim ya vatandaş 125 bin lira vermez. Çok zor olduğundan dolayı mümkün olur ama hafif alıyoruz yani. Mesela çeyrekler bu sınavına bakacağım. Ben hoş. Bakalım ben sana. Şimdi bir

ne demişim? Elektrik olmuş. Şöyle senden bereket harap sen. şey, nasıl şey, nasıl sen. Evet. Bunun bir saat sonra takribi. Yani bu aralarda toplantısı gelecek.